Vitamin ve mineral takviyeleri sporcular için gerekli mi? Değerli arkadaşlar, çevremizde gördüğümüz sporcularda özellikle ben bir antrenör olarak gördüğüm en büyük hatalardan bir tanesi gerekli vitamin ve mineral takviyelerinin kullanılmaması ya da ona özen gösterilmemesi. Özellikle fitness ve vücut geliştirme sporcularında popüler olan karbonhidrat ve protein alımının dışında diğer ürünlerin çok göz ardı edildiğini maalesef gözlemlemekteyiz. Ancak vitamin ve mineraller vücudun gerek enerji metabolizmasında, gerek onarılma sürecinde, gerek ise vücudun temizlenmesi sürecinde önemli roller almaktadırlar. Kas kasılması, enerji metabolizması, onarılma ve temizliği sürecindeki bu minerallerin vücut geliştirme sporu ya da fitness sporu yaparken alınması gerekiyor. Neden alınması gerekiyor? Değerli arkadaşlar, antrenman süreci katabolik bir süreçtir. Yani vücutta yıkım oluşturan bir süreçtir. Enerji üretilirken, proteinler sentezlenirken ya da kas hasarı iyileştirilirken bizim bazı elementlere ihtiyacımız var. İşte bu noktada vitamin ve mineraller bir önem arz ediyor değerli arkadaşlar. B vitamini, C vitamini, D vitamini, magnezyum, kalsiyum, omega üç gibi takviyeler vücut geliştirme sporcuları tarafından kullanılması elzem olan vitamin ve mineral takviyeleridir arkadaşlar. B ve C vitamini enerji mekanizması sırasında, enerji oluşum sırasında, aynı zamanda C vitamini vücudumuzun serbest radikallerden temizlenmesi aşamasında görev alırlar. D vitamini tüm hormonların oluşmasında ve dokuların iyileştirilmesinde görev alır. Omega üç hücrelerimizin duvarları omega üç ile kaplıdır arkadaşlar. Hücre içerisine besin girişi ve hücre içerisindeki atıkların atılmasında hücre geçirgenliği bizim için önemli bir noktadadır. Ve yine omega üç bazı peptit hormonların üretilmesi aşamasında önemli rol oynar. Diğer magnezyum, kalsiyum gibi mineraller ise kas kasılması mekanizmasında, yani kasın sağlıklı kasılıp gevşemesi sırasında önemli görev alırlar arkadaşlar. Kasılmanın iyi olmadığı bir antrenmanda siz yeterli pump'ı ve yeterli kas hasarını veremezsiniz. Aynı zamanda antrenman sonrasında kas ağrılarının giderilmesinde yine magnezyum gibi, kalsiyum gibi mineraller kas dokularının iyileştirilmesinde görev alırlar arkadaşlar. Yani siz vücut geliştirme ya da fitness sporu yapıyorsanız sadece proteinleri ve karbonhidratları düşünmemelisiniz. Bunların yanında gerekli olan vitamin ve mineralleri mutlaka almanız gerekiyor arkadaşlar. Bu bir inşa durumu, yani sizin vücudunuz bir şey inşa ederken gerekli olan tüm materyalleri sizin vücudunuza vermeniz gerekiyor. O yüzden vitamin ve mineralleri atlamamanızı size tavsiye ediyorum. Vitamin ve minerallerden sizlerin de başka soruları olur ise yorumlar kısmında bekliyorum.